Merhaba, ben Çağrı, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Google Index A P I kurulumunu anlatacağım. Kurulum adımlarına geçmeden önce Index A P I hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum. Index A P I iş ilanları ve canlı yayın videoları gibi kısa ömürlü içeriğe sahip web sitelerin Google dizinine yer almasını sağlayan A P I türüdür. A P I'yi kullanmadan önce A P I üzerinden gönderilen tüm gönderimler spam testinden geçmektedir. Bu nedenle iş ilanları ve canlı yayın videoları web siteleri dışında kullanılmasını pek önermemekteyim. Google bununla alakalı iş ilanları ve canlı yayın videoları dışında bulunan web sitelerde kullanılan A P I'nin herhangi bir işe yaramayacağını söyledi. Ancak şöyle de bir bilgi vermek isterim. Şu an sektörde birçok web site bu Index A P I'yi kullanarak indeks sayısını arttırmaktadır. Eğer hazırsanız kurulum adımlarına başlayalım. Google Index A P I kurulumu için bazı bağlantılara giriş yapmamız gerekiyor. Ben video öncesinde bunları hazır hale getirmiştim. Video açıklamasında da aynı şekilde sizlere bunları ileteceğim. Oradaki adımlara tıklayarak, e, buradaki ilgili sayfalara gelebilirsiniz. İlk olarak YouTube açıklamasına bıraktığım ilk linke tıklayarak proje oluşturma bölümüne gelmeniz gerekiyor. Ben dediğim gibi video öncesinde hazır hale getirmiştim. Bu sayfaya geldikten sonra kendi adınıza veya kuracağınız marka özelinde bir proje oluşturmanız lazım. Sağ tarafta bulunan proje oluştur bölümüne tıklayıp ardından buradaki ismi kendinize göre değiştirebilirsiniz. İstediğiniz şeyleri yazabilirsiniz. Burada herhangi bir problem yaşamayacaksınız. Ben kendi ismime kurulum gerçekleştireceğim için burayı Çağrı Şahin yapıyorum. Ardından oluştur dedim. Gelen sayfada A P I'yi etkinleştirebilmek için burada adım adım ilerliyoruz. Burada next dedim. Ardından Index A P I'yi aktif ediyorum. Enable diyerek bunu aktif edebilirsiniz. Evet, şu an aktif oldu. A P I etkinleştikten sonra YouTube açıklamasında bulunan ikinci bağlantıya tıklayarak Service Account bölümüne gelmeniz gerekiyor. Burada geldikten sonra bu sayfaya bir kere F beş atmanız yeterli olacaktır. Ben video öncesinde açtığım için burada F beş atmama gerek yok. Buraya geldikten sonra açtığınız projeye tıklamanız, ardından yeni bir account oluşturmanız gerekiyor. Burada bu bölüme tıklayarak bir account oluşturacağız. Buradaki isimleri eklemekte de aynı şekilde özgürsünüz. İstediğiniz markayı ve ismi yazabilirsiniz. Ben yine kendi ismimi oluşturacağım için Çağrı Şahin diyorum. Create dedim. Diğer bölümleri doldurmanıza gerek yok. Buradan rol olarak bütün yetkileri vermeniz gerekiyor. O yüzden owner diyeceksiniz. Continue. Burada da tamamlayarak e, kurulumu gerçekleştirebilirsiniz. Ardından burada bulunan üç noktaya tıklayıp Manage Keys. Burada yeni bir key oluşturmamız gerekiyor. Burada tıklayıp Create deyip JSON seçili ve Create diyorum tekrardan. Burada dosyamızı indirmiş oldu. Aslında Cloud tarafıyla tamamen işimiz bitiyor. Buradan sonraki süreçte Search Console ve web sitemize giriş yaparak e, kurulumları tamamlamamız gerekiyor. Ben burada web siteme giriş yapıyorum. Web siteye giriş yaptıktan sonra sol bölümde bulunan eklentiler, yeni ekle, YouTube açıklamasına bıraktığım eklentiyi kurmanız gerekiyor. Ben manuel bir kurulum gerçekleştireceğim. Onun için buraya hemen Google yazdım. Buradaki eklentiyi kuruyorum. Kurduktan sonra hemen etkinleştirelim. Bu etkinleştirme işlemi gerçekleştirirken biz bir de Search Console'a yetki vermemiz gerekiyor. Onun için buraya geri gelip bir kez geri geliyorum. Buradaki maili kopyalayıp burada ayarlar, kullanıcılar ve izinler, kullanıcı ekle, kopyaladığımız maili yapıştırıp sonrasında sahiplik yetkisi veriyoruz. Sahiplik yetkisi vermeyi unutmayın, yoksa Index A P I maalesef çalışmıyor. Ekle diyorum. Sonrasında tekrar eklentiler bölümüne geliyorum. Buradan RankMath, Index bölümü. Sonrasında Google A P I bölümüne geliyorum. Ardından indirilen dosyayı buraya eklememiz gerekiyor. Onun için dosya seç. Sonrasında indirilen dosyayı seçip aç dememiz gerekiyor. Sonrasında indekslemek istediğiniz bölümleri seçerek değişiklikleri kaydet demeniz lazım. Ben buradan yazılar ve sayfaları seçiyorum. Sonrasında kaydet diyorum. Sonrasında konsol bölümüne geliyorum. Fark ettiyseniz bir tik işareti geldi. Bu aslında Index A P I'nin kurulduğu anlamına geliyor. Ancak bir test etmemizde fayda var. Ee, burada ben ana sayfama direkt publish olarak A P I'yi test ediyorum. E, şu an aslında Index A P I kuruldu. Hatta bir U R L bile göndermiş olduk. E, burada aslında testimiz bitmiş oluyor. Ancak sitenizdeki bulunan tüm yazıları veya sayfaları, hatta U R L'leri tek tek eklemek istemeyebilirsiniz. Bunun için WordPress tabanlı bir web site kullanıyorsanız yazılar, burada yayımlanmış seçip buradan Google Update seçerek tüm sayfalarınızı indekse gönderebilirsiniz. Tıkladıktan sonra uygula diyorsunuz. Bu şekilde sitemizde bulunan U R L'lerin hepsini tek tek eklemek yerine toplu bir şekilde eklemiş olduk. Bu bölüme isterseniz hani copy paste atarak da aslında bütün U R L'lerinizi ekleyip, e, test edebilirsiniz. E, ancak ben bu şekilde yapmayı tercih ettim. Index A P I kurulumunu tamamlamış olduk. Index A P I ile ilgili sormak istediğiniz sorular varsa YouTube açıklamasında bulunan sosyal medya hesaplarım veya yorumlar aracılığıyla bana sorabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.